Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Enes Batur'un yeni şarkısına bakacağız. Sesim böyle kötü geliyor olabilir yeni uyandığım için. Ve bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atamadım. Çünkü okulum var. Derslerimi yapıyorum. Adını pek hatırlamıyorum. Ayaz mıydı? Hatırlamıyorum ki. Ay galiba Ayaz'dı. Durun yazayım. Evet. Kamera arkası gerekmez. Başlangıcı böyleymiş. Tamam. Buraya konuşamadım. Buraya kadar güzel gitti. Kaç kaç. Yazık kıza da. Geldi bizimki. Arkadaki şarkı da çok iyi. İnsan insanla kalkan yaptı ya. O kız oraya gitmese. Bir dakika. Orada Enes'e dokundu. O Enes nasıl bağırdı? Enes'e dokundu bildiğiniz. Galiba oraya birkaç tane mermi çalmış olmuştu demişti. Koş la. Kız da niye oraya gitti? Orada yerin güzeldi. Tamam. Bulacaklar mı? Bence bulurlar. Zaten bir sürü bina var ama. Aa, bu kurtardık başka bir erkek bir çocuk galiba. Arkadaki şarkı çok iyi. Burada kötü bir şey olacak gibi görünmüyor. Şimdi tamam, buraya kadar hala güzel. Ama ben kötü bir şey göremedim. Yani kötü olacak bir şey. Kendini yakıyor.
Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan içkimin yarısı, içimde kanasın, sevginin yarası, umuda
Oraya bakmayacağım diye. Yanlış yaptık. Buraya kadar da kötü değil. Derken sniper'la bir tane adam geldi.
Durun. Ben şimdi onu vurup geliyorum arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Onun görüntüsü nerede? O sniper'ların. Heh, durun arkadaşlar. Ben onu silahımla vuracağım. Ölmedi.
Harca anıları, elinde kalanları.
Ölmedi. Nasıl ölmedin? Tablete mermiyle sıktım.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp Harca elinde kalanları.
Neyse. Ha, vurulacak. Lan kim vuruldu? Kız vuruldu. Kız gitti. Bu da kuzeni galiba kızın falan. Yoksa o arkadaki Enes duramaz. Son çok iyi, çok iyi olmadı. Ayaz var, bir de Arzu var. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.